Az önce kaldığımız yerden devam edebiliriz. K serisinden bahsediyordum. K serisinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Sadece o seri için diye geçerli değil. Yan tarafına da isimlerini yazacağım. Eğer misal G harfi yok, B harfi yok, P harfi yok. Bunları Japonca'da nasıl yapabiliriz? Normal temel hecelerimizin üstlerine iki tırnak işareti veya yuvarlak işareti koyduğumuz zaman bu sesleri çıkarabiliriz. Bu da aklınızda bulunsun. Ben altlarına da misal K'dan bahsederken altına da tırnak işaretiyle olan G harfinden bahsedeceğim. Yan tarafımda görebilirsiniz. Az önce söylemeyi unutmuşum. Kusuruma bakmayın. Şimdi S serisine geçebiliriz. S serisinde S harfiyle başlıyoruz. S harfini ağzı açık bir insan olarak düşünebilirsiniz. Gözler ağzı açık. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yabancı kaynaklarda da İngilizce set sözcüğünden aklında tutabilirsiniz diye denmiş. Diğer harfimize geçelim. Şi. Şi harfi saçları uzun bir kadın olarak bahsedilmiş yabancı kaynaklarda. Ya da şöyle de aklınızda kalabilir. Şemsiyenin o uç kısmı aklınızda kalabilir. Eskiden şemsiye şeklinde çikolatalar varmış. Onların sapı olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Sonrasında su harfi. Su harfini yüzen bir insan olarak düşünebilirsiniz. Denizde veya havuzda. Normalde su harfini nasıl bahsetmişler? Hemen şu yan tarafından bakacağım. Ha, bir şöyle bir tane bir tohum var. Bu tohum yeni filizlenmiş, topraktan çıkmış halini bu şekilde suyu aklınıza tutabilirsiniz denmiş. Bu da olabilir. Dediğim gibi sizin hayal gücünüze kalmış bir şekilde. Sonrasında S harfine geçelim. S harfini size bahsederken otobüsteki seyahat koltuklarında yan tarafta kolunuzu dayadığınız yer olur. Bu şekilde aklınızı tutabilirsiniz. Koltuk, koltuğun kenarında kolunuzu dayadığınız yer. Yabancı kaynaklarda da bunu çok farklı bir şekilde ağzı açık yan profilden dişleriyle gülen bir insan, yani S konuşan bir insanın bahsederken bu şekilde aklınızda kalabilir denmiş.
So harfinde e, hot dog, onların üstüne sos çizdiğinizi düşünün veya bir ekmek, somun ekmeğinin üstüne bıçakla şekil çizdiğinizi düşünün. <laughs> Bunu da aklınızda bu şekilde kalabilir. Diğer serimize geçelim. Dediğim gibi bunların diğer heceleri S misal Z, So'yu, Zo, bunları adlarında belirttim sizlere. Ta, T serisine geçiyoruz. İlk hecemiz ta. Ta gerçekten ta hecesine benziyor. Direkt yani aklınıza şu diğer kalan kısımları tamamladığınızda direkt karşınıza ta, ta hecesi çıkıyor. Bu yüzden yani bunu başka bir şeye benzetmenize hiç gerek yok. Aklınızda bu basit bir şekilde kalabilir. Sonrasında çi, t diye bir ses yok. Çi, çi sesi bu C H çi diye okunuyor. Çi sesi, e, çi sesini nasıl bahsetmişler? Gene bunda da hani bağıran bir insan ama az önce sağ harfinden bahsetmiştik ya. Bunun tam tersi. Hani biri bir tarafa bakıyorken diğeri diğer tarafa bakıyor. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Ama bunu fırça darbesine, yani kalemle yazarken o yazma şekline dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat yeni öğrendiğiniz için bunun bir sor şeyi yok yani. Bir belli bir kuralı yok. Fakat hani olması gerektiği şeklini bildikten sonra çizerken illa aynı o şekli tutturacaksınız diye de bir şey yok. Yalnızca çiziliş sıralarını bilseniz yeterli. Aklınızda daha kolay kalabilmesi için, kanjileri daha güzel çizip aklınızda tutabilmeniz için bunlar önemli olan şeyler. Sonra su sesi. Bunu çıkarırken nasıl anlatayım size bilmiyorum. O dille diş, bunun birçok videosu var yani. Bu ra sesinde de hani biz direkt R şeklinde söylenmiyor. Lüleburgaz'ın L'si ile Rize'nin R'si arasında bir ses çıkıyor. <laughs> Hani kulak aşinalığı olduktan sonra bunları öğrenebiliyorsunuz. Diliniz ondan sonra bir müddet sonra alışıyor. Bu da bu da su sesi de bu da ona benzer bir şey. Bunu da farklı kaynaklarda gene yılana benzeten bir biraz yuvarlak, genişten bir yuvarlak çizen yılana benzeten bir şeklinde bahsedenler var. Hangisini yapmak isterseniz, yani bu tamamen size kalmış bir şey.
T hecesinden bahsedeceğim. T hecesi de gene tek darbede çizilebilen bir hece. T hecesi de gene yani ta gibi çok basit, aklınızda tutabileceğiniz şekilde direkt T gelebilir aklınıza. Yani o hafif kavisi vermeseniz T harfi. Biz sonuçta kendi alfabemizi sayarken de işte T'nin yanında bizde E yok. Ama hani T, T harfi çocuklara öğrete, öğretirken de bu şekilde öğretiyoruz. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Bunların da gene ya alt kısmında söylüyorum. Tırnak işareti, yuvarlak, bu şekilde farklı biçime çevirebiliyorsunuz farklı heceye. To harfinde, to harfini bu uzun çubuklar oluyor ya saçınızı, benim şimdi saçım kısa, çubuk böyle kafanızda saçınızı doladınız duruyor. İnsan yüzü. Direkt to aklınızda bu şekilde kalabilir. Farklı kaynaklarda nasıl denmiş? Ha, e, tırnağınıza bir kıymık battı. Kıymık dışarıda duruyor. Tırnağınızın kenarı köşesi şöyle. Bunu to'ya